Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size portakallı kereviz yemeği tarifi vereceğim. Portakallı kerevizimiz için gerekli olan malzemelerimiz. Benim burada iki adet orta boy kerevizim vardı. Böyle küp küp doğradım onları kabuklarını soyduktan sonra. iki adet yine orta boy patatesim var. Yine bunları da böyle küp küp doğradık. Ee, çok küçük olmamak şartıyla bir adet büyük havucum vardı. Dilim dilim doğradık onları da. Bir adet orta boy soğanım var. Yemeklik doğradık ince. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Dileyen sıvı yağ kullanabilir. Bir su bardağı portakal suyumuz var. Taze sıktığımız. Baharat olarak sadece tuz kullanacağız ve şeker kullanacağız. Ee, şimdi portakallı kereviz yemeğimizin yapılışına geçelim. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Sıvı yağımızın yarısını şöyle içerisine alıyoruz. Isındıktan sonra soğanlarımızdan başlayacağız yavaş yavaş sotelemeye. Evet, soğanımızla soteleme işlemine başlıyoruz. Zeytinyağını. Evet, şimdi havuçlarımızı ve patatesimizi ilave ediyoruz. Ve yine beş dakika orta hararetli ateşte soteliyoruz. Evet, şimdi içerisine kerevizlerimizi de ilave ediyoruz. Ve yine beş dakika boyunca soteleyeceğiz. Evet, şimdi üzerine portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Taze sıkılmış portakal suyumuz var. Malzeme listesinde saymayı unuttum. Yarım limonun suyunu ilave ediyoruz. Bu arada kerevizlerinizi fazla bekletecekseniz dışarıda limonlu suyun içerisinde bekletin. Ben fazla bekletmediğim için gerek görmedim. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Tamamen damak zevkine göre tuzunu ilave edeceksiniz. Ve iki tatlı kaşığı toz şeker ilave edeceğim. Evet, şimdi suyunu ilave edeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını kapatacağız. Evet, ben sıcak su ilave ediyorum. Üzerini basana kadar su koyacağım. Böyle bir ölçüsü yok. Şöyle sebzelerin üzerine bir parmak çıkasıya kadar su ilave edeceğim.
Ve kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp yaklaşık yirmi ila yirmi beş dakika sebzelerimiz tamamen yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Evet, bu arada kalan zeytinyağımı da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Suyu koymadan ilave edecektim. Unuttum. Suyunu eklemeden önce kalan zeytinyağını da ilave etmeyi unutmayın veya sıvı yağını. Evet, yemeğimiz kaynadı. Elinizde varsa böyle birkaç tane kereviz yaprağını üzerine atabilirsiniz. Opsiyoneldir. Kapağını da kapatıyoruz. Altını kısıp yirmi beş dakika, yirmi ila yirmi beş dakika arası pişmeye bırakacağız. Evet, yemeğimiz pişti. Hazır. Vallahi mis gibi oldu. Kokusu zaten anlatılmaz, yaşanır. Tabi bu kereviz severler için geçerli. Şimdi bunu biraz dinlendirdikten sonra servis edeceğiz. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.